Hangisiyle başlayacağız? Ben cips istiyorum. Onları çok seviyorum. Umarım yaparsınız.
Hah, bu çok kolay. Bunun için biraz egzersiz yapmam gerekiyor.
Aynen öyle. Ben de yapacağım. Ay, benim yaşımda böyle çevirmemeliyim boynumu. Ya neden ısınıyorlar ki? Neyse, cips yapmak için neden böyle uğraşıyorsunuz? Pringles var zaten. Bayıldım.
Evet, aynen öyle. Çok sıkıcı. Ben de patateslerle başlayacağım. Onu dilimleyeceğim. Bunun için özel bir cihazım bile var. Sonra ise peynire ihtiyacım olacak. Her zamanki gibi cipslerim çok ilginç ve sıra dışı olacak. Tam restorandan gibi. Uzun bir peynir parçasını kesiyoruz. Eşit parçalara kesiyoruz. Daha sonra her birine bir dilim patates sürüyoruz. Tamamdır.
Şef sanki alışılmadık bir şey yapıyor. Ben de yapacağım tabii ki. Orijinal bir şey yapacağım. Cipsleri meyveden yapacağım. Bunu yapmak için farklı meyveleri eşit dilimlere keseceğim. Ve onları biraz böyle koruması için asmam gerekecek. Böyle bir iple yapacağım. Ay, sanırım dalmışım ve tüm cipsleri yemişim. Tamamdır, sorun değil. Şimdi hızlıca pişirmeliyim. Patatesi alıyorum ve başlıyorum. Her şey çok kolay olmalı. Aa, yağa ihtiyacım var işte burada. Döküyoruz. Biraz daha çok. Ve tüm patatesleri oraya gönderiyorum. Ay, fışkırıyor ya. Hayır, yardım edin. Kapakla kapat, o zaman fışkırmayacak. Tamamdır, sanırım meyvelerim hazır. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Sevdiniz mi şef?
Ah, beni böyle şeyle şaşırtamazsınız. Baksanıza benim gelecekteki cipslerime ne kadar özel bir cazibe kazandıracağım. Aa, bu acı Cheetos cipsiyle ben bir sos yapacağım. Ah, yani baharatlar. Onu dönüştüreceğim ve böyle küçük şeklinde yapacağım. İnanılmaz derecede havalı kokuyor. Şimdi her dilimi böyle daldırıyorum. Mükemmel baharatın içine ve sonra yağın içine daldıracağım. İşte bu, anlıyorum güzellik. Ateşli ve çok sıcak.
Vay canına şef, bu ne, köfteye benziyor. Ben de gerçekten bu ne tüstü duman. Ay, özür dilerim. Kapağı açmayı unutmuşum ama bunlar kömür artık. Endişelenme, bir dahaki sefere şanslı olursun. Tamamdır, bakalım. Bu ne böyle, bu siyahları yemeyeceğim %100. İğrenç görünüyorlar. Ama bu kırmızılar ilginç. Bu ne böyle? Pirzola mı? Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Umarım lezzetli olur. Vay canına, çok lezzetli. Ay, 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 ama çok acı. Of, ya hayır. Yanılmışım, acı sevmiyorum. Bakalım büyük annem ne yapmış? Meyveli cipsler. Aa, çok iştah açıcı görünüyor. Evet, tadı da öyle. Çok sevdim. Büyük anne, sen kazanıyorsun. Tebrikler.
Ay, yaşasın. Ay,
Yine biraz acıttı. Bu sefer böyle pasta istiyorum.
İlginç bir görev. Onu hangi şekilde yapacağım? Eskiden sürekli basketbol oynadığımı hatırlıyorum. Ve ben o zaman çok iyiydim. Bu oyunda en iyisiydim. Ta ki bir gün mutfak aptalca bir şey yapana kadar. Düştüm ve top kafama doğru vurdu. Aa, çok acı çekiciydi. Düştüm ve tam kafamın ortasına vurdu. Tamamdır. Gözyaşlarımı sileceğim ve bu işi yapacağım. Çünkü basketbol benimle kaldı. Şimdi ben basketbol topu şeklinde bir pasta yapacağım.
Ben size dünyadaki en tatlı pastayı yapacağım. Tabii ki her tabakayı reçelle süsleyeceğim. Ve onu açabilirsem tabii.
Ah büyük anne, onu açamıyorsunuz bile.
Nasıl yani açamıyorum? Şimdi göstereceğim size. Bana kesinlikle sıradan bir yapıştırıcı yardımcı olacak.
Vay be, sanırım artık size gülmeyeceğim.
Aynen öyle. Pekala. Böyle ilk kek için reçel tabakası. Bence bu kazan kazan seçeneği kesinlikle lezzetli olacak. Chloe, sen neden pasta yapmıyorsun? Şimdi başlayacağım. Tamamdır, Minecraft'tan bir pasta yapacağım. Bunu yapmak için pasta için yuvarlak bir tabak ve biraz şey gerekecek. Yine de Minecraft'ta yuvarlak bir şey yoktur. Ay, dikkatli ol çocuğum. Ah, bu arada şimdi pudra şekeri serpeceğim. İşte burada bembeyaz.
Ben de pastayı boyamalıyım. Çünkü pırıl pırıl ve parlak olmalı. Sonra onu iyice yaymalıyım. Tamamdır. Bunu alıyorum ve mükemmel boyuyorum. Ayrıca bu topu siyah şeylerle süsleyeceğim. Ve bir şey yazacağım. Evet, topların üzerinde olan bir yazı. Evet, harika. Gerçek basketbol topu gibi.
Bense böyle rengarenk sakızları alacağım. Kırmızı, beyaz ve siyah. Pastanın tabağını onlarla yapıştıracağım. Ama önce tadına bakmalıyız. Bayıldım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağımı anladınız mı? Ben Minecraft'tan bir dinamit bloğu yapacağım. Bence bu çok havalı bir fikir. Harika. Çok benziyor. Tamamdır, son dokunuş. Tamamdır Lindsay, tadına bakma zamanı. Ne kadar güzel kekler olmuş. Belki de ilk önce bununla başlamalıyım. Dinamit şeklinde. Vay canına, ayrıca çok lezzetli. Sıradaki ne? Büyük annemin pastası. Her zamanki gibi inanılmaz derecede tatlı bir şey yapmış. Aa, bayıldım. İnanılmaz bir şey.
Vay canına, bu pasta çok iyi. Basketbol topu çok iyi bir fikir.
Bu pasta içten de güzel dıştan da. Ve tadı da inanılmaz şef. Sen bir büyücüsün. Aferin.
Yaşasın. Şimdi ben kazandım. Teşekkürler basketbol.
Tamamdır. Bu sefer böyle makarna istiyorum. Yapar mısınız?
Okay. Makarna mı? Bunu yapabilirim. Vay, görünüşe göre benim aklıma harika bir fikir geldi. Önce spagettiyi kaynatmam gerekiyor. Sonra kırmızı soğanı alıp küçük parçalara keseceğim. Ay korkunç. Her zamanki gibi ağlamak istiyorum. Ama şimdi onun sırası değil. Bu soğanı spagettinin içine atıyorum ve rengini verecek.
İşe yaradı. Bu spagettiyi nasıl servis edeceğimi anlatmanın zamanı geldi. İğneleri alıyoruz ve üzerine makarnayı böyle sürüyoruz. Bu çok lezzetli bir şey olacak.
Düşünürsün ya, bu ne? Satın aldığınız spagettiden makarna yaptınız. Onları böyle yapmamalısınız. Spagettini profesyoneller kendileri yapar. Tamamdır, hazır. Şimdi ise onu pişirmenin zamanı geldi. Atıyoruz kaynayan suya ve biraz bekliyoruz.
Tamamdır. Burada ne var? Hayır, bu değil, bu da değil. Vay canına, işte bu çok ilginç bir şey. Vay canına, işte geldi gereken malzemeler. Çok ilginç görünüyor. Ve ayrıca bunun tarifi tam üzerinde yazılmış. Yani aslında sadece yazılan her şeyi çabucak yapmalıyım. O zaman mükemmel bir şey olacak. Şimdi ise bu karışımı bunun içine döküyoruz. Ve basmaya başlıyoruz. Vay canına, gerçekten de işe yaradı. Tadına bakalım. Ve şimdiki aşamaya geçebiliriz. Şimdi gözünüzün önünde en küçücük yumurta yapacağım. Şimdi bu parçadan bir tane bir dilim alıyoruz. Ve bu şeklin içine koyuyoruz. Sonra sarısını ekliyoruz ve işte bu. Yemeğimiz hazır. Baksanıza ne kadar tatlı. Böyle küçücük ve çok iştah açıcı noodle yaptım. Büyük anne. Hayır, uyan artık.
Ay, teşekkürler torunum uyandırdığın için. Ben de her şeyi hazır yapmışım. Böyle koyuyorum tabağın üzerine ve servis edebilirim. Şef, nasıl olmuş? Bu ne ya? Ben burada deniz ürünlerle ve parmesan peyniriyle bir makarna yapacağım. Bu çok zarif bir şey. Lindsay buna bayılacak. Bu arada hadi bakalım ne düşünüyor bizim yemeklerimiz hakkında. Afiyet olsun.
Ay, nasıl da kendini beğenmiş. Afiyet olsun torunum. Vay canına, her şey ne kadar orijinal görünüyor. Ama önce Şef kendinin makarnasını deneyeceğim. Karideslere bayılırım. Evet, harika bir şey. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi büyük annemini bakalım ne yapmış. <laughs> Çok tatlı bir fikir. Çok hoşuma gitti. Ama tuhaf kokuyor. Ay, çok fazla soğan var. Ay. Sadece bu tatlıcık noodle kaldı Chloe'den. Ay, çok iyi. Sadece ben küçücük bir oyuncağım. Tadına bakalım.
Vay canına, çok sevdim, bayıldım. Tamamdır Chloe. Tebrikler, sen kazandın. Oley, çok uğraştım. Ay aferin sana.
Vay canına, bomba çikolatayla patladı, süper.
Vay be.
İlk sen olacaksın. Tamamdır.
Vay canına, ne sevimli bir yavru kedi. Buraya gel tatlım. Evet, çikolatadan yapılmış. İşte şans. Dur bir dakika. Ama sende ne var o zaman Alice?
Şimdi öğreneceğiz.
Ne kadar güzel, baksana.
Bu gerçek bir yavru kedi. Aman tanrım.
Ne kadar tatlı. Ay, ne kadar şanslısın. Hadi okşayayım.
Ellerini çek. Rüyanda görürsün. Benim sadece bu kedicik.
Tamam öyle olsun. Ama benim şimdi çikolatam var. Ne yapıyorsun sen?
Hayır. Yeme onu bebeğimin önünde. Bu iğrenç bir şey. Bakma bu çılgın teyzeye canım.
Aa, şimdi seni yiyeceğim. Ah, ne kadar tatlı bir kulak.
Hey bebeğim dur. Nereye gidiyorsun?
Aa, kurtarın. Aa, artık yapmayacağım gerçekten, anladım her şeyi.
Anneciğim. Oh işte çikolata kedisi artık benim oldu.
Kimse yardım etsin.
Son dilim. Harika. Nasılsın orada bebeğim? Bence bu kadar yeter. Korkma, seni asla yemeyeceğim.
Vay be, ne yavru kedisiydi bu böyle. Asla böyle yapılacağını düşünmemiştim.
Bana öyle bakma.
Vay canına, bu demir adamın eli.
Harika. Vay canına, benim bedenim. Hey Britney, baksana elinde ne var? Nasıl yapabileceğimi gördün mü? Bam. Vay canına, işte bu güç. Hoşuna gitti mi?
Aa, hayır, üzerime değil.
Aa, nasıl durduracağım bunu? Ah, üzgünüm, bu bir kazaydı.
Aynen. Vay be. Her tarafım çikolata mı?
Harika.
Burada şeker var sanki. Süper.
Harika bir şey.
Vay canına. Burada şekerler de var. Çok iyi. Harika bir kombinasyon.
Dikkat et. Karşınızda Demir hanımefendi var. Benimle şakalar kötü olur. Harika. Tamam. Demir kolunu çıkarmanın zamanı geldi. Hayır, neler oluyor? Ha, vay be. Yardım edin.
Burada ne kadar yüksek.
Ay, sadece ikimiz buradayız canım.
Aman tanrım. Ya bunu nasıl çıkaracağım bu demir şeyi? Aman tanrım, demir canavarı. Ops. Aa! Bu muhteşemdi resmen. Parmaklarını yersin. Ne? Aa, bu havalıydı. Merhaba Alice, iyi misin? Bu el gerçekten bir lanet. Vay canına, yeni hediyeleri görmek istiyorum. Bu ne böyle, saç kurutma makinesi mi? Çalışıyor mu acaba? Garip görünüyor. Çikolata kokusunu alıyorum. Evet, ben haklıyım, o lezzetli bir şey. Vay canına, süper. Bende ne var? Çikolata kokusu falan almıyorum. Görünüşe göre sade saç kurutma makinesi. Vay be, ne kadar güçlü. Ah, hayır, hemen kapatmalıyız. Oh, bu saç kurutma makinesini kullanmasam iyi olur. <laughs> Çok komiksin. Saçını görmeliydin. Aa, boşuna gülüyorsun kızım. Sıcak rejimi ne dersin acaba arkadaşım? Aa, hayır, çikolatam. Hayır, yanağıma yapıştı. Britney, yeter, kapat şunu. Tamamdır, kapatacağım. <laughs> Çok komiksin. Of ya, kirliyim şimdi. Seni hak ettiğinde bu zaten. Ver şunu bana. Soğuk rejime ihtiyacım var. Ah, ne kadar rahatladım. Şimdi çikolata donacak ve yeni bir lezzete dönüşecek. Vay canına, harika bir fikir. İşte bu. Baksana, nasıl buldun çikolatalı dondurmamı? Bu haksızlık ama. Bu saç kurutma makinesinden bir fayda yok. Vay be, sence orada ne var? Hadi Alice, bakalım sende ne var? Ne bu böyle, çürümüş mısır mı? Aa, hayır, bu çikolata. Vay canına, bayıldım. Alice çok iştah açıcı yiyor. Ben de istiyorum. Bende ne var? Bu sıradan mısır mı? Yani fena değil. Hadi tadına bakalım. Pek de lezzetli değil aslında. Ne yapsam acaba? Buldum. Mikrodalgaya mısırı koyacağım ve ondan patlamış mısır yapacağım. Açıyorum ve bekliyorum.
Vay canına, nasıl da sallanıyor. Umarım mikrodalga bomba gibi patlamaz. Vay canına, hazır sanki. Vay be, aman tanrım, burada ne kadar patlamış mısır var. Bu dahice bir fikirdi. Kocaman bir kovam var. Bu benim için yeterli. Şimdi güzel güzel yiyeceğim. Bende ise bir harika fikir var. Şimdi bu mısır çubuğun üzerine geçiyorum. Ve sonra ise biraz kızartmalıyım. Oh, harika. Vay canına, ne kadar iştah açıcı ediyor. Çikolata kalıplarını doldurup lezzetli bir şeyler yapacağım. İşte böyle. Ne yapıyor orada Alice? Garip görünüyor. Sen hiçbir şey anlamıyorsun. Nefis olacak. Şimdi dondurma spreyimi kullanacağım. İşte bu kadar hazır. Ah, bayıldım. İnanılmaz lezzetli çikolatalı topları yaptım. Süper. Şimdi onları bir kovaya koyacağım ve çok daha havalı olacak. İşte bu kadar çikolatalı toplar Maltesers kendim yaptım. Havalı düşünmüşsün. Ver tadına bakayım. Sen de mısırımın tadına bak. Teşekkürler Britney. Aa, yeni bir lezzetli şey geldi. Sen aç. Nasıl istersen. Aa, bu ne böyle? Kaktüs mü? Bu hiç de eğlenceli değil. Ne kadar büyük dikenler var ama keskin değil. Anladım, çikolatadan yapılmış. Aa, dikenleri de öyle. Bu mega lezzetli. Demek sende gerçek bir kaktüs var. Ne? Hayır, olamaz. Hadi hadi. Tamam, ikna ettin. Hayır, haklıymışsın. Ay, çok acıtıyor. Dikenleri gerçek. Aa, sanki bir fikrim var. Sadece eldiven takmalıyım. O zaman dikenler sorun olmayacak. Ve kaktüsten suyu sıkacağım şimdi. İşte bu kadar. Elveda keskin kabuk. Artık sana ihtiyacım yok. Ay, kurtarın. Elim dikenin içinde. Çok acıyor. Ay.
Ay. Britney, of. Ay, üzgünüm Alice, yardım etmek istemiştim. Oh, şu kaktüsler. Ah, tamamdır, ben de çikolatalı versiyonumu nasıl dekore edeceğimi buldum. Çikolatalı şurup ve marshmallow bununla harika başa çıkacaklar. Baksanıza nasıl da güzel bir şey yapıyorum. Ve en önemlisi çok lezzetli. Ama ben sadece bunu içeceğim. Ah, ne kötü görünüyor. Tamam. Hadi çak. Hadi çakalım. Hadi afiyet olsun bize. Çok sevdim. Evet, bende de fena değil. Ama yine de aman tanrım kabus, kusacağım şimdi. Oh, zavallı Alice.